Ailenin ilk erkek çocuğuyum. Ee, ana doğum yetmiş iki. beş yaşından beri bakırcılık, kalaycılıkla uğraşıyorum. Dede mesleği. Mesleği severek yapıyorum. Elazığ sosyoloji. Ondan sonra Anadolu açık öğretim işletmeye başladım. Anadolu işletmeyi bitirdikten sonra Van'da iki yıllık sağlık okudum. Aile ne kadar karşı çıksa da mesleği çok severek yapıyorum. Çünkü gözümü açtım, bakır vardı hayatımda. Mesleğimi yaparken Hallacı Mansur aklıma gelir. Enel hak derim. Çünkü yaratıyorum. Bakırı alıyorum. Kafamda bir şeyler tasarlıyorum. İşte ne yapabilirim? Ha kızıma yapacağım, ya oğluma yapacağım, ya sevdiğim bir arkadaşıma. Çünkü dediğim gibi artık meslek gitgide hobileşmeye başlamıştı. Mesela ilkokulda hiç unutmam. Öğretmen şey yapardı, el ve tırnak temizliğine bakardı. Ben ellerimi gösteremezdim. Ya bir uhdeydi bende. Daimi şöyle kapatırdım. Çünkü daimi kabı tuttuğumdan dolayı şu elimin sol tarafı, şurası yeşildi, bakırdı. O kap silmeden dolayı daimi bizim eller nasırlı ve kirliydi. O çocukken bende uhdeydi. Yani benim ellerim ne zaman temizlenecek, ne zaman şey olacak? E bir de dede mesleği, ilk torunum. Bayağı dedeme yani kıymetli olmama rağmen de yine de çalışırdık. Yani affetmezdi, gülmezdi. Tam Siverek'in eşref kesimindendi. Onlu yaşlardayken şey vardı işte Siverek'te on taneye yakın kalaycı vardı. Bunlar sırf kalay yapardı. Sabah altı gibi dükkan açılır. yedi gibi köylü inmeye başlardı. yedide biz başlardık çıraklar onu yandırmaya, temizlemeye, silmeye. Ustalar başlardı kalaya. Yani bir kalaycı dükkanında, en kötü dükkanda, yani iş yapmayan dükkanda bile dört kişi çalışırdı. İşte ne yazık ki meslek öldü diyorduk. Meslek öldü diyorduk. Siverek için diyeceğim ben son üç ay. Son üç ay çok büyük değişimler başladı. Ya bir baktım millet bakıra dönmeye başladı. Araştırdım ya ne oldu bu millete, yani vızır vızır bakırını satan halkımız kez geldi başladı isteme, işte kahve cezvesi, sağanlık, işte çifteleğeni, bilakis bizde çifteleğeni fazla gider. Ya hocam işte araştırdık dedim ya, bu sosyolojinin de getirdiği şey var. Bu halkımıza ne oldu derken bu dizi filmler. Benim beğenmediğim, eleştirdiğim bu dizi filmler bizim ekmeğimizi tekrar, ya tenceremizi tekrar kaynatmaya başladı.
Ben Mahmut Kasman, bin dokuz yüz altmış Siverek doğumluyum. Babam da bu mesleği yapıyordu. Babam da Mahmut Kasman. Babam altmış sene bu mesleği yaptı. Ben de kırk senedir bu mesleği yapmaktayım. Babama yardımcı olmak için okulu bıraktım. Babamın daha çok bizim için ezilmemesi için ben kendimi adadım bu mesleğe. Okulu bıraktım. Öylece devam ettim. Başka da bir meslek aklıma gelmedi. Babamın mesleği olduğundan dolayı. Bir semeri bir zamanlar ben iki günde, bir buçuk günde dikiyordum iyisini. O hafif ucuzu dediğimizi bir günde dikiyordum. Şimdi tabii eskisi gibi çalışamıyoruz. Bir semeri üç dört günde dikiyorum. Bazen beş altı günde dikiyorum. Yani çalışma tarzımız da eskisi gibi değil. Yalnız genç biri çalışmış olsa sabahtan akşama kadar çok iyi bir palanı diker çıkarır. Palancılığın önce itibarı çoktu. Bir doktor nasıl bir itibar görüyorduysa palancı da o şekil görüyordu. Bir oto tamircisi, bir önemli bir esnaf nasıl görüyorsa o zaman palancı da görüyordu. Örneğin bizim Palancılar Sokağı'nın e, olduğu yerden bayanlar hamama gidiyordu önce. Bayanlar hamama gittikleri zaman esnaf çırağı ya da yeni yetişmiş kalfa makasını yere vurup makasın ses çıkarması için, o hamama gidenlerin görmesi için. Bu ne demektir? Bu, bu kalfa eli iş tutuyor, ekmek kazanıyor, kızımızı isterse vereceğiz. Yani o esnaf da diyor ki görsünler, bir gün kızlarını istediğim zaman desinler ki bu falan yerde çalışıyordu. Şimdi öyle değil. Şimdi belki palancıya kız bile vermezler. Ben yirmi beş sene önce evlendim. Yani beni e, büyüklerimden, e, babamdan, dedemden tanıdıkları için belki kız verdiler. Şimdi olsa belki vermezler. Önceki esnaf ahiliği, meslektaşlık bambaşkaydı. Şimdi öyle değil. Şimdiki çıraklar, şimdiki gençler, şimdiki kalfalar, yani on beş yirmi senelik bir usta ile kırk senelik bir usta bir olmaz. kırk senelik, elli senelik bir usta o hayvanın belinin incimesinden anlar. Şimdiki o kadar anlamaz. Menfaat araya girince.
Kervan ticareti olduğu zaman, kervancılık olduğu zaman bizim mesleğimiz oto tamirciliği gibiydi. Herhangi bir arabanın bir parçası aksamı kırıldığı zaman nasıl ki usta kıymetlidir, servis önemlidir. Bizim dükkanımız, bizim mesleğimiz, bizim yerimiz de o kadar önemliydi.